Yıllardır dalıyoruz, denizin ekmeğini yiyoruz. Ama denize hiçbir şey vermiyoruz. Özellikle Türkiye denizi hoyratça kullanıyoruz, yok ediyoruz. Ben 2000 yılında bu denizler için ne yapabiliriz'i düşündüm. Bir de burada her projenin bir amaç ve hedefi vardır. Bu amaç hedefe kilitlendiğimde, evet, su altında özellikle Türkiye'de kaybolan habitatlar var. Bu habitatların içerisinde bizim için en önemli olan deniz çayırları dediğimiz Posidonyalar. Daha geniş anlamda deniz ormanları ki federasyonumuz da böyle değerlendiriyor. Türkiye'nin neresine gittiysem bunların kaybolduğunu gördüm bir kere. Belli bir süreç Saroz'daydım. Saroz'da ilk başlangıç yaptım. 2000 yılında Saroz'da Keşan Belediyesi ile bir projeye anlaştım. Saroz Yapay Resif Projesi diye. Bu proje kapsamında yaklaşık 1600 tane yapay resif blokları yaptım. Bunları iki ayrı bölgeye yerleştirdim. Yapay resiflerde, evet, yapay resifler niye yapılıyor? Su altındaki habitatların korunması, oraya yeni yapay habitatlar yaparak doğanın kaybettiği doğal habitatları yapaylarla beslemek. Temel amaç bu. Bunu yaptık. Sonuçlarını görelim dediğimiz zaman da şunu gördük. Bir kere blokların her birinin ağırlığı bir ton yaklaşık, 800 ile 1 ton arasında. Bunların yerleştirmesinin bile çok önemli olduğunu gördük. Çünkü Türkiye'de yapılan diğer Kuşadası, Foça vesaire yapılan resiflerde canlılık olmadığı gözlendi. Ben Ege Üniversitesi'nden Profesör Doktor Altan Lök'le çalışıyorum. Onun önerileriyle biz farklı bir kümeleme yaptık yapay resifleri. Piramit gibi tek tek üst üste küme haline getirdik. Ve burada ciddi sonuç aldık. Hatta 45. gün bunlar Tarım İl Müdürü'ne verdiğim raporlarda kayıtlı. İnanılmaz bir canlı çeşitliliği, tür ve familya olarak bunları yakaladık. Sonra ben şey düşündüm. Ya tamam, bu betonları atıyoruz aşağıya da bunları daha nasıl renklendiririz diye düşünürken dünyada ilk kez yapay resifleri şekillendirerek yapma diye bir fikir çıktı karşıma. Ve Saroz'da Dünyanın ilk sualtı tarih müzesini hazırladım. Orada da Çanakkale Savaşları'nı görselleştirip suyun altına indirdim.
Onlar da inanılmaz bir canlılık getirdi. Bu ilk denemeydi. Çok hoşumuza gitti. Tabii yapay habitatlar yaparken bunun içine inşaat artıkları, künkler vesaire konduğu gibi asker araç, sivil araç vesaire, gemi, uçak bunlar da yapay resif görevi görebiliyorlar. Bu sefer sahil güvenlikten SG-122 aldık. Ben onu Nusret Mayın gemisine benzettim. 45 metrelik ve 155 gross tonluk bir gemi. Ve onu da Saroz'a batırdık. Tabii batırmalar çok önemli. Doğru metotlarla batırmak lazım. Şu an üstünden 6 yıl geçmesine rağmen batık olduğu şekilde duruyor. En ufak oynaması, parçalanması hiçbir şeysi yok. Ve Nusret'in tarihi var orada onun içinde. Dalgıçlar girebilir, emniyet noktaları var. Giriyorlar, bakıyorlar, çıkıyorlar. Daha sonra son bir denemesini yaptık Saroz'da. Dünyanın en büyük uçağı A330'u Saroz'a batırdık. Şu anda da mevcut içerisinde dünyanın en büyük batık uçağı Saroz'daki uçağımız. Daha sonraki süreçte Kıbrıs'tan bir çağrı geldi. Kıbrıs'ta Merit Oteller bünyesinde bir proje hazırladım. Orada da yapay resif blokları artı Medusa'nın orada bölge itibariyle çok istek vardı. 4,5 tonluk bir heykelini yaptık. Suyun altına onu indirdik. Sonra Akdeniz amforaları yaptık. Yaklaşık her biri 70 santim boyunda. 600 tane amforayı da ayrı bir bölgede amfora tarlası yaptık. Sonra oraya da bir gemi batığı yaptık. Oradan tekrar ben Türkiye'ye döndüm. Bazı şeyler tesadüflerle Fethiye'ye getirdi. Fethiye'deki olay şu: Fethiye inanılmaz müthiş güzel bir kent. Özellikle sualtı coğrafyası belki Türkiye'de olmayan kadar güzel bir coğrafya. Ama çöl gibi. Vaha. Ben yaklaşık 2000 yıl öncesi de Fethiye'de dalış yapmıştım. Her taraf baraküda sürüleri, orfozlar, ağaçlar, giridalar kaynıyordu. Geldim, hayret içinde hiçbir şey yok. Sonra kafam ne yaparız, ne yaparız, ne yaparız? Bir de neden oluyor? Yani niye bu canlı olmuyor? Canlı olmamasının bir tane nedeni atılan teknelerin, gezi ve dalış teknelerin koylara attıkları çapalar. Bu çapaların atılış ve çekiliş sırasında da dipteki bütün posedonyaları tarayıp koparmaları, yok etmeleri. Dolayısıyla bir türlü çayırlar oluşamıyor. Denizdeki canlılar yumurtalarını gelip bu posedonyaların üzerine bırakıyorlar. Yumurtalar posedonyanın içinde açılıyor ve yavru balıklar o posedonyaların içinde ürüyorlar. Başka balıklar yemiyor. Ama balıklar genetik olarak belli noktaya alışmışlar yumurta bırakmaya. Geliyor, Poseidon varmış gibi oraya yumurta bırakıyor. Daha yumurtalar dibe gelmeden başka balıklar tarafından yeniyor. Dolayısıyla bir üreme olmuyor. Artı şu an çok önemli konulardan birisi Türkiye'de Kızıldeniz balıklarının gelişi. Burada özellikle aslan balıkları. Aslan balığının iki tane düşmanı var. Biri köpek balığı, biri orfoz.
Ancak bölgede inanılmaz bir orfoz katliamı var Fethiye bölgesinde. Bugün sizlerle dalış yaptık. Yok yani orfoz falan göremiyorsunuz. Gördüğünüz küçük küçük orfozlar, onlar da başka açıdan yok oluyor. Onları da biliyorum da şu an konumuz değil, niye yok oluyorlar. Orfozun olmadığı yerde aslan balığı yayılmaya başlamış bölgede. Aslan balığı da yavru balıkların yumurtalı veya canlı doğan hayvanların bir numara düşmanı. Onları yiyerek besleniyorlar. O zaman burada ihtiyaç olan bir proje yapmak. Ben bunu buradan en son ayrılan kaymakamımız, şu anki belediye başkanımız Halim Bey, şu anki Deniz Çevre Odası Başkanımız Şaban Bey oturduk konuştuk. Anlattım gerekçenin ne olduğunu. Birincisi dedik ki tamam yapay resifler yapalım. Dalış turizmini de gel burada arttıralım. Bunlar için ne yapabiliriz? Gene görsel resifler. Bununla ilgili buradaki kral mezarları, dağlardaki gördüğümüz kral mezarlarının aynılarını yapıp suyun altına indirelim. Hem bunlar dalış turizmi için bir görsel olsun, hem de onların içine yapacağımız yöntemlerle balıklara yuva olsun bunlar. Ayrıca kaya mezarlar var, gene lahit mezarlar. Bunları da belli bölgelere yapalım. Bunlar da hem görsel dalış turizmi için. Bunu düşünürken şey aklıma geldi ve bu da dünyada ilk olacak. Bu kaya mezarlarını tonoz olarak kullanma fikri aklıma geldi. Bu iki tip kaya mezarı yapacağım. Bir tipi 4,5 ton olacak ağırlığı, bir diğer tipinin 10 ton olacak ağırlığı. Her bir kaya mezarına minimum iki tekne bağlama ile ilgili sistemlerini yapacağım. Dolayısıyla bağlandıktan sonra ister şnorkelle dalış yapan gezenler, ister try deneme dalışı yapan insanlar o bölgede bu kral mezarlarına gezecekler ama tekneler artık çapa atamayacak. Bunlarla ilgili ayrı sinyal sistemimiz var. Bütün kaya mezarları, kral mezarları, bunlarla ilgili yukarıdan bir sinyalle de buradaki her şeyi takip edebileceğiz. Çapa atılmaması noktasında burada doğal olarak Poseidonyalar üreyeceğini düşünüyoruz. Ama olmayan bir üreme olmaz. Ben bu ara Fethiye'nin belli bölgelerinde Posidonia tarlaları buldum. O tarlalardan Posidonia'ları alacağız. Bu bölgeye aşılamasını yapacağız. Bu aşılamayı yaptığımız zaman benim tahminim bir yıl içinde, tahmini olarak bir yıl içinde bu koylar tamamen Posidonia'lara kaplanacak. Bunun akabinde de canlılık ciddi bir artış sağlayacak. Şu an baktığımız zaman yapay resif blokları yerine kral mezarları, kaya mezarları yaparak Yapay resiflere bir görsel kimlik oluşturarak, hatta tarihi bir misyon oluşturarak, bu da bir dünyada ilk olacak. Saroz'da da Çanakkale Savaşları'nı yapmıştık. Burada da Fethiye'nin tarihini yapacağız. Artı tonozlamada gene görseller kullanmışlar. Aşağıya çok çirkin görüntülü beton bloklar atacağımıza görseller koyacağız. Bunun içine balıklar girebilecek. Bunları yaparken küçük rötuşlarımız var. Bunlar dıştan anlaşılmıyor. Bazılarına ahtapotların girebileceği yuva girişleri yapıyoruz. Onlarınki farklı veya diğer canlıların girişleriyle ilgili. Eğer burada başarabilirsek, ki başarmak şöyle, yani projeye başlarsak başaracağız. Belki bütün Ege ve Akdeniz kıyılarında, özellikle Ege kıyılarında artık tonozun çapı atılmasını engelleyebileceğiz. Çok küçük maliyetlerle bu tip bir tonozlama projesi yapacağız ve canlılığı arttıracağız. Tabii Fethiye'nin turizmi var. Fethiye'de dalış turizmi yok. Fethiye'de deneme dalışları yapıyor. Turistler geliyorlar, bir dağa çıkıyorlar, paraşüt yapıyorlar. Oradan aşağı geliyorlar, işte kano vesaire yapıyorlar. Bir günde geleyim dalış yapayım, deneme dalışı. Ama eksper dalış dediğimiz dalıcılar gelmiyor buraya. Onları çekecek bir şey yok. İşte bu yaptığımız görseller onları buraya çekecek başta. Bir de başka ne yapalım? Biraz ses duyuralım. Ben Saroz'da dünyanın en büyük uçağı diye A330 batırmıştım. Şimdi elimizde bir A340 var. Eğer gecikme olmazsa kısmetse inşallah A340 alacağız. Onu da Fethiye'de belirleyeceğimiz bölgeye batıracağız. Onun da dünyanın en büyük uçağı olması hasebiyle dikkati biraz buraya çekecek. Dalış turizmini burada bir yerde başlatacak. Bunların önemine şöyle bir küçük örnek veriyorum. Burada da zaten nokta koyacağım. Uzun uzun anlatmanın gereği yok. Ben Kıbrıs'tayken bir çalışma yapmıştım. Orada da BRT'de falan 2 kere program yaptık. Kuzey Kıbrıs'ta Türk Cumhuriyeti'nde yıllık dalış sayısı ki 13 merkez var, 10 bin 15 bin arasında. Ve yaklaşık şu anki dalış fiyatı da benim bu tespiti yaptığımda 50 liraydı. Şimdi 100-150 lira arasındadır dalış fiyatı. Ama aynı ölçekte Güney Kıbrıs'ta yıllık dalış sayısı 1 milyon ve satış fiyatı 150 euro. Şimdi bütçeye bakarsanız 100 lira 100 euro. 10 bin dalış 1 milyon dalış. Peki niye? Batıklar. Orada Zenopia diye bir doğal batık var. Zamanında doğal biçimde batmış bir roro gemisi. Bir anda dalış turizminin dikkatini çekmiş. Kimse bilmiyor ama belki şu an dünyada en çok dalış turizminin yapıldığı yer Güney Kıbrıs. Zenopia şu an dünyanın en büyük sualtı batığı, gemi batığı. Oradaki Rum kesimdeki insanlar görmüşler. 4 tane daha batık atmışlar. Şimdi şu an orada dalış turizmi yok satıyor. Yok satıyor. Türkiye 10 bin dalışta hala sürünüyor. Artı Güney Kıbrıs'ta yıllık kişi başına düşen balık üretim sayısı, kişi başına düşen balık üretim sayısı yaklaşık 25 kilo. Kuzey Kıbrıs'ta kişi başına düşen yıllık balık üretimi 1 ile 2 kilo. Uçurumun nedeni bol bol orfoz ağusların zıpkınla avlanıp sonra Güney Kıbrıs'a satılması. İşte aynısı burada yapılıyor. Demin söyledim, orfoz katliamı var burada. Bu orfozun olduğu yerde orfoz çift cinsiyetli bir hayvan. Erkek oluyor, sonra dişi oluyor. 7 yaşından yumurta vermeye başlıyor. Senede 1 kilo alıyor. 7 sene sonra şu kadar oluyor. Anca üretme başlıyor. Ama gidip onu işte şu kadar şu kadar 50 santim boyunda, 60 santim boyunda öldürdüğünüz zaman hayvanın üremesini engelliyorsunuz. Habitat bağımlı balık olduğu için onun olduğu yerde ahtapot da oluyor, böcek de oluyor, istakoz da oluyor, her türlü canlı oluyor. O bölgede orfoz gittiği anda hiçbir canlı olmuyor. Dolayısıyla bu yaptığımız projeler buradaki orfoz üretimini de arttıracak. Yeni kaynaklar olacak. Canlılar burada kendilerini emniyette hissedebileceği yapay alanlar oluşacak. Ve inşallah bu projeyi gerçekleştireceğiz. Şu an belediye başkanımızla, kaymakamımızla, Deniz Çağrısı Başkanımızla görüş halindeyiz. Ben projeleri hazırladım. Bunları size de ulaştıracağım. Özellikle yapacağımız kaya mezarları tür bir sualtı yapıda dünyada hiçbir yerde yok. Tabii ki bunlar normal şartlarda bir belediyenin bütçesiyle olmaz. Kaymakamlığın bütçesiyle olmaz. Bunlar öncelikle hibe fonlarla, kalkınma ajanslarından sağlanan hibe fonlarla gerçekleştiriliyor. Yabancı yurt dışı kaynaklı hibe fonlar var. Onlarla gerçekleştiriliyor. Örnek benim geçen sene Saroz'da batırdığım uçağın bize maliyeti yaklaşık 1.300.000 TL gibi bir rakamdı. Bunu da TANAP'tan aldığımız hibe fonla gerçekleştirdik. Buradaki projeleri de hazırlayacağız. Bu hazırlandıktan sonra Ege Üniversitesi'nden Profesör Doktor Altınlek projenin teknik danışmanı olacak, bilimsel danışmanı olacak. Ben projenin koordinatörü olacağım. Tarım Bakanlığı'ndan onayımızı aldıktan sonra da fonlara müracaat edeceğiz. Hangi aşamayı yapacaksak o aşamaya göre de fonlardan talep olacağız. Ama son yıllarda bu tip şeylere gerçekten kaynak bulunabiliyor. Ben de alabileceğimizi düşünüyorum. Ancak kral mezarları vesairelerle ilgili benim elimde çok iyi bir heykeltıraş ekibim var. Onlarla gerçekleştiriyorum zaten. Bir de ayrı bir çalışmam var. Özellikle Meksika Cancun'da ciddi heykel sergileri var, sualtı heykelleri. Onlara dikkat edilirse onların hepsinin genelde gözleri kapalıdır, heykellerin hepsinin. Çünkü bunlar canlı mankenlerden alınan kalıplar üzerine yapılmıştır. Ben de burada şöyle bir kafamda bir proje var.
Bölgenin ileri gelenleri, zenginleri, iş adamlarının heykellerinden oluşan suyun altında ayrı bir sergi gerçekleştirmek, işte onlardan da sponsor olarak faydalanmak, işte filanca otel grubunun, filanca inşaat grubunun vesairenin sahiplerinin heykelini aşağı koyarız, kalıplarını alırız. Suyun altına koyup bunun karşılığında onlardan da yüreklerinden, gönüllerinden koptuğu kadar bir fon toplarız gibi. Ama sorunuz cevabı hepsi fonlarla olacak. Dediğim gibi biz sadece belediyelerin ellerindeki teknik imkanları kullanıyoruz bunu yaparken. Yoksa onların bütçeleri de bu işlere yetmez.